Anlam, zaman kayması. Diğer adıyla kip kayması diyebiliriz. Tanımını yapacak olursak, kipin kendi anlamının dışında farklı bir kipin yerine kullanılmasıdır. Evet. Kipin kendi anlamının dışında farklı bir kipin yerine kullanılmasına biz fiilde anlam, zaman kayması veya diğer adıyla kip kayması diyoruz. Örneklerini yazalım. Yarın sabah İstanbul'a uçuyorum. Keloğlan'ın yolu bir gün bir kasabaya düşer. Allah razı olsun. Evet sevgili arkadaşlar, bu cümlelerde geçilmiş olan fiillere baktığımız zaman da hangi kipler kullanılmış? Öncelikle yüklemleri bulalım. Uçuyorum, düşer, olsun. Bunlara baktığımızda sevgili arkadaşlar, şimdiki zaman kipiyle, geniş zaman kipiyle ve emir kipiyle çekimlendiklerini görebiliriz, bulabiliriz. Şimdi anlam kaymalarında sevgili arkadaşlar kip kendi anlamının dışında kullanılmıştı. Uçuyorum dediğimiz zaman da uçuyorum dendiğinde cümleye bakmadan düşünün. Eylem ve anlatılış aynı anda olmak zorundaydı. Bu cümlede ise eylem ve anlatılış aynı anda değil. Cümleyi okuyalım. Yarın sabah İstanbul'a uçuyorum. Aslında şöyle yapabiliriz. Mesela buradaki kipimiz ne? Şimdiki zaman kipi. O zaman cümlenin başına şu anda getirebiliriz. Şimdiki zaman şu anda demek değil midir? Şimdi demek değil midir? Evet, şu anda kelimesini getirelim. Şu anda yarın sabah. Evet. Şu anda yarın sabah derken de zaten sevgili arkadaşlar bir sorun var. Yani buradaki kip kendi anlamının dışında kullanılmıştır. Ne diyebiliriz sevgili arkadaşlar? Aslında kastedilen yarın, yani gelecek zamandır. Kısacası şimdiki zaman kipi şu kelimeye dayanarak da söyleyebiliriz. Gelecek zaman anlamında kullanılmıştır. Burada bir anlam kayması var. Keloğlan'ın yolu bir gün bir kasabaya düşer. Masallardaki anlatım sevgili arkadaşlar. Burada dikkat ederseniz düşer geniş zaman kipiyle çekimlenmiş. Geniş zamanı gördüğünüzde de bu da bir teknik olsun, cümlenin başına her zaman getirebilirsiniz.
Her zaman Keloğlan'ın yolu bir gün bir kasabaya düşer dediğimiz zaman da sevgili arkadaşlar şuradaki bir gün bize anlatımında olayın gerçekleşiminin aynı zamanda olmadığını gösteriyor. Geçmişte olduğunu gösteriyor. Yani kısacası geniş zaman burada dikkat ederseniz her zaman anlamında kullanılmamış, geçmiş zaman anlamında kullanılmıştır. Burada da bir anlam kayması vardır. Farklı bir örnek burada. Bu sefer dilek kipleriyle ilgili bir örnek veriyoruz. Allah razı olsun. Allah razı olsun dediğimiz zaman da emir kipiyle çekimlenmiş ve emrettiğimiz Allah. Dolayısıyla Allah'a biz emretmiyoruz. Allah'tan biz bir dilekte, istekte bulunuyoruz. Yani emir kipi burada dilek, istek anlamında kullanılmıştır sevgili arkadaşlar. Bir örnek de verelim ancak bu örneği siz bir düşünün. Ondan sonra da çözümleyelim. Anlam kayması olup olmadığını bulmanız, bilmeniz açısından örneği yazıyoruz. Sabahları koşuyorum. Sabahları koşuyorum. Evet, biraz düşünün bakalım. Defterlerinize yazıyordunuz bunları. Sabahları koşuyorum. Yapacağınız şeyleri söyleyeyim. Öncelikle cümledeki fiili buluyorsunuz. Fiilin çekimlendiği kipi buluyorsunuz. Kipe göre cümlenin başına sözcük yazıyorsunuz. Şimdiki zamanı görürseniz şu anda. Geçmiş zamanların herhangi birisini görüyorsanız geçmişte, gelecek zamanı görüyorsanız gelecekte, geniş zamanı görüyorsanız da her zaman sözcüklerini cümlenin başına getiriyorsunuz. Bu sözcükleri getirip cümleyi okuduğunuzda cümlede bir sorun çıkıyorsa anlam kayması vardır. Cümlede sorun çıkmıyorsa anlam kayması yoktur. Sabahları koşuyorum. Evet, ben bunları anlatırken siz yazmışsınızdır. Acaba anlam kayması var mı yok mu? Varsa hangi kip hangi kipin yerine kullanılmış? Bunu tespit etmeniz lazım. Evet, başlıyorum ben de. Koşuyorum. Hangi kiple çekimlenmiş? Şimdiki zaman kipiyle çekimlenmiş. Dolayısıyla cümlenin başına şu anda getirebiliriz. Şu anda sabahları koşuyorum. Şu anda sabahları koşuyorum dediğimizde sevgili arkadaşlar dikkat ederseniz şu sabahları kelimesi anlamı bozuyor. Şu anda sabahları diyemiyoruz. Aslında şuradaki larler eki dikkat ederseniz sabah zaman bildiren kelimeyle birlikte kullanıldığı zaman da her zaman anlamını katar. Dolayısıyla burada da bir anlam kayması var. Cevap da çıktı. Şimdiki zaman kipi geniş zaman anlamında kullanılmıştır. Bir örnek daha yazalım. Yaz tatilinde ne yapacağını düşünüyor.
Bu cümlede anlam kayması var mı? Bir de buna bakalım sevgili arkadaşlar. Yaz tatilinde ne yapacağını düşünüyor. Düşünüyor şimdiki zaman. O zaman şu anda kelimesini getirelim. Şu anda yaz tatilinde ne yapacağını düşünüyor. Sizi şu yanıltmasın. Bu da bir tuzak. Yani şunlar ipucuydu. Sabahları, bir gün, yarın. Bunlar birer ipucuydu ama şu da bir tuzak. Yaz tatilinde deyip de ya daha tatil gelmemiş bu gelecek zaman diye düşünmeyin. Biz burada şuna bakacağız. Şu anda düşünüyor. Yani eylem ve anlatılış aynı anda mı? Kip kendi anlamında mı kullanılmış? Buna bakacağız sevgili arkadaşlar. Kip burada dikkat ederseniz kendi anlamında kullanılmıştır. Eylem ve anlatılış aynı anda olduğu için bu cümlede anlam kayması yoktur. Evet, anlam kaymalarını hemen bu şekilde de izah etmiş olduk. Yalnız önemli bir nokta var. Çoğunuzun da aklına takılmıştır. 3 yıldızlarımıza geri döndük. Bir 3 yıldız atıyoruz sevgili arkadaşlar defterimize ve hemen şunu yazıyoruz. Anlam kaymaları, anlatım bozukluğu. Evet, anlam kaymaları anlatım bozukluğu mudur yoksa anlatım bozukluğu değil midir? Evet, kararımızı verelim. Anlam kaymaları anlatım bozukluğu değildir. Evet, çoğu zaman böyle düşünülür. Anlatım bozukluğu mu acaba diye. Anlam kayması var. Kendi anlamının dışında kullanılmış. Hayır, sözümüzün, bizim cümlemizin bir güzelliği sevgili arkadaşlar. Bir kez daha söylüyoruz. Anlam kaymaları anlatım bozukluğu değildir. Sevgili arkadaşlar, fiilde anlam dediğimiz bir başlığımız var. Fiilde anlam. Fiilde anlam deyince de aklımıza kılış, oluş ve durum fiilleri geliyor. Kılış, oluş, durum fiilleri geliyor. Kılış fiillerinde sevgili arkadaşlar, buradaki takip edeceğimiz nokta şu. Özne aktiftir ve aynı zamanda öznenin yaptığı işten etkilenen bir varlık vardır. Yani söz konusudur. Aslında biz bunu geçişli fiil olarak da biraz sonra izah edeceğiz. Ama tanımı bu şekilde yapalım. Oluş fiilinde sevgili arkadaşlar, öznenin yaptığı işten etkilenen varlık yoktur. Bir başkalaşım değişim söz konusudur. Evet. Öznenin yaptığı işten etkilenen varlık yoktur. Başkalaşım, değişim söz konusudur. Durum fiillerinde ise sevgili arkadaşlar yine aynı şeyi söyleyeceğim. Öznenin yaptığı işten etkilenen varlık yoktur. Özne pasiftir. Evet, şimdi kılış fiilinde özne aktiftir. Öznenin yaptığı işten etkilenen varlık vardır. Oluş fiilinde öznenin yaptığı işten etkilenen varlık yoktur. Başkalaşım, değişim söz konusudur. Öznenin yaptığı işten durum fiilinde etkilenen varlık yoktur. Özne pasiftir diyeceğiz. Aralarındaki farkları da şöyle algılayalım sevgili arkadaşlar. Öznenin yaptığı işten etkilenen varlık vardır ifadesine biz geçişli fiil diyoruz. Öznenin yaptığı işten etkilenen varlık yoktur ifadesine biz geçişsiz fiil diyoruz. Aynı şey durum fiili için de geçerli. Yani kılış fiilini diğer ikisinden rahatlıkla ayırt edebiliriz. Peki oluş fiilleri ve durum fiilleri geçişsizken kılış fiili geçişli oluyor. Geçişlilik, geçişsizlik nedir? Bunu öncelikle izah etmekte fayda var. Biz bunu fiilde çatıda da işleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Orada da bu karşımıza çıkacak ama onu burada halledebiliriz hemen oldukça basit bir yöntemle veya formülle. Sevgili arkadaşlar, geçişli fiil özne yaptığı işten, öznenin yaptığı işten bir varlık etkilenir diyoruz. Onu da şöyle algılayalım sevgili arkadaşlar. Onu artı formül yazıyorum yine, fiil eşittirse geçişli, onu artı fiil eşit değilse geçişsiz. Yani bu formülün açılımı ne? Bu aynı zamanda çatıda da karşımıza çıkacak sevgili arkadaşlar. Fiilin başına onu kelimesini getireceğiz. Eğer eşittir oluyorsa bu geçişli fiildir. Fiilin başına onu kelimesini getirdiğimizde olmuyorsa, eşit değilse bu da geçişsiz fiil olacaktır. Burada cümleyi değil tek başına eylemi düşünmeliyiz. Hemen yazalım. Hatta yazmak diyelim. Yazmak, okumak, uçmak, büyümek, kırmak. Evet. Gördüğünüz gibi bunların hepsi bir eylem. Peki bu eylemler geçişli mi, geçişsiz mi? Bunları belirlemeye çalışıyoruz.
Yapacağımız şey şu. Onu kelimesini getirmek. Bu haliyle düşüneceksiniz. Onu yazmak oluyor mu? Oluyor. Yani bu eşittir. Bu eşitse geçişli. Onu okumak oluyor. Bu da geçişli. Onu uçmak. Bakın bu olmuyor. Yani geçişsiz olacak. Eşit değil. Onu büyümek oluyor mu sevgili arkadaşlar? Bu da olmuyor. O zaman bu da geçişsiz. Onu kırmak bu oluyor. O zaman bu da geçişli. Onu kırmak derken isterseniz odun kırın, isterseniz arkadaşınızı kırmış olun, kalp kırın. Tabii ki tercih edilecek bir şey değil ama eylem olarak baktığımız zaman da ikisi de geçişli olacaktır sevgili arkadaşlar. Evet, geçişliliği geçişsizliği biz çatıda göreceğiz. Ancak burada halletmiş olmamız lazım. Çünkü kılış fiillerini diğer fiillerinden ayırt etmemiz için bu gerekliydi sevgili arkadaşlar. Evet, kılış, oluş ve durum fiillerinin tanımlarını yaptık ve geçişlilik, geçişsizliğinde ne olduğunu burada anlatmış olduk. Şimdi örnekler üzerinden gidelim sevgili arkadaşlar. Burada kılış, oluş, durum fiillerinde bir kez daha söylemek gerekirse kılış fiili geçişli, oluş fiili geçişsiz, durum fiili yine geçişsiz. Akla şöyle bir soru gelecek. Güzel, kılış fiilini hemen ayırt edebiliyoruz. Peki oluş ve durum fiillerini nasıl ayırt edeceğiz? Çünkü ikisi de geçişsiz. Birinci hamlemiz sevgili arkadaşlar, hareketimiz öncelikle kılış, oluş, durum fiillerini ayırt ederken geçişlilik, geçişsizliklerini belirlemek. İkinci hamlemiz oluş ve durum fiilini şöyle izah edebiliriz sevgili arkadaşlar. Başkalaşım, değişim ifade edecek. Aslında durum fiiliyle oluş fiilini en bariz ayırt edebileceğimiz yol, yöntem bu. Başkalaşım, değişim ifade edecek. Durum fiilinde hani özne pasiftir diyoruz ama yani bu ayrıntıya fazla girmemek lazım. Girince çıkamayabilirsiniz. Onu görmek her zaman mümkün olmuyor ama başkalaşım, değişim ifade eden eylemleri yakalamak, görmek oldukça mümkün. Birkaç örnek üzerinden gidelim demiştik. O örnekleri verelim. Dediğimiz gibi uçmak, uyumak, yatmak, gençleşmek, okumak, ihtiyarlaşmak diyebiliriz değil mi? İhtiyarlaşmak, sararmak, görmek. Evet, bu örnekler her zaman olduğu gibi çoğaltılabilir. Şimdi bu fiillerin anlamlarına bakıyoruz. Fiilde anlam dediğimiz konu kılış fiili, oluş fiili mi, durum fiili mi diye. Sınavda soru şöyle gelebilir sevgili arkadaşlar. Bu eylemlerin her birinin tanımı yapılıp birkaç tane örnek verilebilir ve sizden şu istenebilir. Aşağıdakilerin hangisinde kılış, oluş, durum fiilleri bir arada verilmiştir? Yani sizin bunların hepsini görmeniz, bilmeniz gerekecek.
Biz bunları karışık verdik şu anda olduğu gibi. Bu karışık fiillerin hangisinin kılış, hangisinin oluş, hangisinin durum fiili olduğunu bulalım. Öncelikle ne yapıyorduk? Geçişlilik, geçişsizlik arıyorduk. Burada bir kez daha yapmış olacağız, tekrarlamış olacağız. Onu uçmak olmadığına göre bu geçişsiz. Onu uyumak bu olmadığına göre geçişsiz. Onu yatmak bu olmadığına göre sevgili arkadaşlar yine geçişsiz. Geçişsizden gidiyoruz. Onu gençleşmek olmadığına göre yine geçişsiz. Onu okumak bu olduğuna göre bu geçişli. Onu ihtiyarlaşmak bu olmadığına göre yine geçişsiz. Onu sararmak geçişsiz. Onu görmek geçişli. Evet. Şimdi burada geçişli olanların hemen ayrılması gerekiyor. Bunların kılış fiili olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Onu görmek, bu da kılış fiili. Evet, geriye ne kaldı sevgili arkadaşlar? Geçişsiz fiillerimiz. Geçişsiz fiillerin hangisinin durum, hangisinin oluş fiili olduğuna bakacağız şimdi. Biz burada oluş fiili olma özelliğine bakalım. Onu uçmak, başkalaşım, değişim ifade ediyor mu sevgili arkadaşlar? Hayır. Onu uçmak, başkalaşım, değişim ifade etmediği için biz bu fiile durum fiili diyeceğiz. Onu uyumak, başkalaşım, değişim ifade etmiyor. Durum fiili. Onu yatmak ani şekilde değişim ifade etmiyor. Ama iş gençleşmeye gelince değişim ifade ettiğini söyleyebiliriz. Değişim, oluşum nedir? Bir halden başka bir hale geçmek. Onu gençleşmek. O zaman bu fiili artık biz oluş fiili diyebiliriz. Onu ihtiyarlaşmak ani şekilde başkalaşım, değişim ifade ediyor. Gençleşen daha önce genç değildi. İhtiyarlayan daha önce ihtiyar değildi. Sararan daha önce sarı değildi sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi durum, oluş, kılış fiillerini bu şekilde rahatlıkla bulabiliriz. Evet, fiilde anlam, kılış, oluş, durum fiilleri bunlar sevgili arkadaşlar.